Yo şey, zaten daha sonra izlesinler. Dün başladım bunu. Yani bir süreç istediği için üç bölümde yayınlıyoruz videoyu.
Evet.
Eğer e, mutfaktaki püf noktaları öğrenmek istiyorsanız canlı yayında takip ederek anlık soru sorabilirsiniz veya videoların altına yorum yapabilirsiniz. Sabahın <clears throat> dokuzu galiba, dokuz buçuğu veya. Kimse kalkıp da erişte nasıl kesilir diye herhalde araştırmaz.
Hı hı.
Değil mi? Ne, ne, de, ne düşünüyorsunuz?
Evet. Zaten ben bilgi paylaşmak için bunları kayda alıyorum. Boş zamanlarında izlesinler. Doğru bilgiye ulaşmak istiyorlarsa.
Oo, bir kişi geldi.
Annem Mutfakta T V'de hmm,
Kim acaba? <laughs> Meraklı izleyiciyi biz de merak ettik.
<laughs> hamuru yoğurduk. Bir saat beklettik. Çünkü bunun hamurunun çok iyi ve sert yoğrulması lazım. Ondan sonra iki çeşit yufka, yufka açtık. Biri, birisi Tatar böreğinin yufkası.
Gitti.
O daha e, ince açılır. Bu da eriştenin makarna, yani erişte makarnanın birazcık daha kalın açılır ve hiç sarılmadan oklavaya açılır. Sonra tepserttik bunları çarşaflar üzerine.
Hı hı.
Bir kısmını akşam kestik, bir kısmını da yorulmuştu. Şimdi sabaha bıraktık.
Şimdi dün bir terim kullandın. Neydi? Ben yapıyordum. Kızdı bana annem.
Gevdir, gevdirme dedim. Yani e, <laughs> ama bıçakların çok keskin olması lazım.
Gevdirme. Bana gevdirme dedi. Beni soğuttu erişte kesmekten. Gevdirme ne demek?
Gevdirme şimdi böyle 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 e, çok ezersin.
Ha, onu bir göster anne. Böyle yapmayın. E, nasıl yapmayalım?
E, yani erişteyi bir şeyde keser büyüklerimiz, ustalar.
Peki ben nasıl yapıyordum?
Sen böyle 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 onu gevdirme ve kırıyorsun.
Gevdiriyormuşum.
Ee, erişteyi pişirirken küçüklü büyüklü olur. Bize büyüklerimiz öyle derdi. Hamuru gevdirme. Yani ufalama.
Hmm.
Ee, güzel pişir diye. Şey kes diye. Biz az şey yemedik büyüklerimizden bugünlere gelebilmek için. Çok fırınlar ekmek yedik. Yani herkes altı ayda sekiz ayda usta oluyor, şef oluyor, çıkıyor. Öyle olmaz bir şey. Hele aa, mutfak ne var canım, çok kolay. Koy, kavur, e, suyunu koy, pişsin. Yok efendim. Sevgiyle, emekle yoğuracaksın.
Bu sene arılar da çok. Dikkat ettim de.
Ama bunun içinde yumurta var da.
Ya genelde arılar bir garip yani. Çok e, aç kaldıklarını düşünüyorum.
Evet, insan ol
Onlara bir yer bırakmadım.
amma da.
Canlılara. Sadece insanlar sanki yaşamalı dünyada.
Burası Dikili. Bir kişi yayında.
Hoş geldi, sefalar getirdi.
Evet, eriştenin hamuru.
Bereketi, besleyici değerleri çok önemlidir.
Bu hamurun içinde ne e, var acaba?
Süt, yumurta, irmik, un ve tuz var.
Hı hı. Birinci bölümde bunu anlattık.
Evet.
Çok eski bir videomuz var. Onda da anlattık. YouTube kanalımızdaki. Ayrıca Hülya Erol elli dört e, Instagram hesabından annem kendi paylaşımlarını yapıyor. Annem Mutfakta Instagram hesabı aktif değil. Evet Hülya Hanım.
Evet, Doruk Canıma ve Mehmet Bey'e bu özel kesiliyor. Kasım'da Hollanda'ya göndereceğim Doruk Canıma. İşte böyle sevgiyle yapılan her şey besleyici olur, bereketli olur.
Evet, teşekkür ederiz.
Siz de komşu dayanışması yaparak bir gün birinizin eriştesini kesin, bir gün diğerininki kes. İki üç komşu bir araya gelerek o sohbet hem dayanışma hem mutfağımıza katkı hem de çocuklarımızı sağlıklı besinlerle, doğal besinlerle eşlerimizi beslemiş oluyoruz.
Çocuklarımız. Herkesin eşi var.
Ya eşi olmayan da kendini besler. Allah Allah.
Annem hep bu yanılgıya düşüyor.
Ne yapalım kızım? Ya eşsiz de arada sırada lazım olur. O da olur, iyidir. Yani evlilik tek başına da şey yaşam geçilmez. Kafa dengini buldun mu kaçırmayacaksın. Ha, sizi üzüyorsa da vurun bir tekme gidin.
Ee, kolay mı öyle?
Her insan e, kolay yetişmiyor.
Sen üzülünce öyle, öyle mi yaptın? Ah, arı ısırdı.
Bak şimdi. Bak şimdi konu konu ben değilim.
Arı ısırdı. Soru.
Gençler hayır kelimesini öğrenin. Ama şimdi hoşgörü olacak, dayanışma olacak.
Evet, şöyle şey konulara girdi. Evet anne.
İşte böyle e, şey yapmadan, gevdirmeden, bu e, yöresel bir terimdir.
Giydirme.
Aman ne güzel olur şimdi bunun bir erişte pilavı, yanına bir fişne hoşafı, vişne, vişne, fişne.
Fişne. Fişne dedi, fişne dedi, gevdir, gevdirme fişne.
<laughs> Bir diki baklava versene Işıl.
O ne? <laughs> O ne? Bir diki baklava mı?
Evet.
Bir diki baklava.
Işıl şuradan bir diki baklava getir kızım.
O ne demek?
Bir diki bak, bir diki baklava.
Bir diki baklava.
Bir dilim.
Evet.
Ha, çözdüm.
Bir diki derler ona.
Öz Türkçe olabilir o. Yani e, biliyorsunuz Kenger, Sümer, Sümerlerin konuştuğu dil e, kök Türkçe kabul ediliyor.
Olabilir. Hı hı. Şimdi bunu nasıl hale getir, getireyim mi? Gençlere göstereyim Işıl'cığım.
Tabii ki, tabii ki. Lütfen.
Şu bunun üstünü örtelim.
Çok merak ediyoruz. Evet.
Bu şekilde hiç oklavaya sarılmadan açılır.
Tabii bu biraz kurudu.
Kuruması lazım zaten.
Hı hı. Onu söyleyelim.
Şimdi şöyle yapıyorum.
Belki ilk izleyen bir, bir kişi var da o belki merak ediyordur.
Ha, öyle mi? Peki. Bunu çarşaflarını yok.
Bu daha büyük açılmaz mı? Hı.
Çünkü bunu oklavaya sarılıp açılmaz. El içinde hiç savrulmadan, sarılmadan yuvarlanır.
Hı. Hı hı. Merdane ile öyle mi?
Merdane değil. Ben oklavayla açarım ama bazısı merdaneyle açabilir.
Ay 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 olmadı.
Niye? Ondan sonra bunu da böyle açarız.
Bu tire süt e, güzel diye yumurtalarını alıyorduk ama bozuk çıktı. Son iki ambalaj
Evet. Zaten onu götür.
götüreceğim.
Eğer kabul etmezlerse şikayetim koma göndereceğim.
Yok canım. Kabul ederler ya. Migros kabul ediyor. Firmaya gönderiyoruz diyor. Evet. Bir kibrit, e, kirbit miydi, kibrit miydi? Onu da karıştırıyorum hep. Uzunluğunda.
Evet. Yani böyle önce ikiye katladım yufkayı. Sonra dörde katladım kestikten sonra.
Evet evet. Çektik.
Hepsi, hepsini aynı boy.
Elinizde kesmeyin.
Bunları üst üste koyup bunun özel teyzeleri var. Yani Seydişehir'de bir keserler.
Hı-hı.
Onun sesini dinlemeye giderdim ben.
Ciddi mi?
Bayılırdım. Onlar usta olmuş. Hakikaten tam böyle kirpik çöpü gibi.
Hı hı.
Bu en sonunda ben böyle şey yapıyorum. Yani yapamayayım diye şey yok. Ben böyle kesemiyorum ama ben de ne yapıyorum?
Evet.
Üçlü, ikili, bazılarını birli.
İyi yapıyorsunuz.
Yeter ki yapmak isteyin. Mazeret üretmeyin.
Benim gibi.
<laughs> Yo, sen güzel kestin akşam.
Tabii tabii.
Gurur duydum.
Gevdirttim gevdirttim.
Hayır, ondan sonra öğrendim. Sen mantığını anlamak istiyorsun. Anne, evdirme ne demek?
Küçücük çocuğum ben.
<laughs>
<chuckles>
Makbule halamız vardı bizim. Ay çok emeği var bizde.
Öyle mi?
Okudan teyze. Bizim, bizim güzel komşularımız, komşu teyzelerimiz.
Okudan teyzenin ismi çok enteresan yalnız.
Evet, karşı komşumuz da Alaaddin amcanın elimi. Ondan sonra Mukadder teyze, Habibe'nin, Melahat ablanın annesi.
Anne çayını içebilirsin.
Ondan sonra Münevver'in babaannesi, annesi.
Ben de içeyim.
Şey, Habibe'nin halası olurdu.
Evet.
Makbule teyze. Yan komşumuz Şerif, Güneş'te neydi? Şimdi Tıkkalı Fadime'nin evi.
Kim?
Tıkkalı Fadim. Yani şey olarak, lakap olarak.
Bakayım. Bakayım. Şöyle. Hı hı. Evet. Tıkkalı Fadime.
<laughs>
E
Yani bizim küçük yerlerde lakapları olurdu. Kapkaplar.
Kap kap.
Evet, cakkamanlar.
Bize ne deniyor?
Bize Zabitoğulları.
Zabitoğlu. Bak zabit yani e, ya güzel hani e, bir şey.
Hı. Evet.
Sonuçta eli kalem tutuyor ya.
Evet.
Zabitten, Zabitoğlu'ndan hangi ara sabit, sabitten de Duranoğlu'na çevrildiniz?
Vallahi hiç sorma.
Anlamıyorum ya.
Hiç sorma.
Saçma sapan bir
Yani imla şeyinden oluyor maalesef.
sanki Yavaşgillerden gibi olmuşsunuz. Duran, Duranoğlu, Duran.
Evet.
Ya durmuyorsunuz ki.
Yok maşallah. Bizim aile.
Yani evet. Amca Kuvayi Milliye evet başında.
Amcalar, e, öbür amcalar öyle. Yani o zaman da Fransa'da hukuk okumak,
Evet yani.
sonra büyük dayıları e, şeyde Mahmut Esat Efendi.
Ya duran yok yani sizde. Bence o soyadı, ay, adı soyad değişebiliyor ya, değiştirin. Bence Zabitoğlu yap sen soyadını. Bütün Araplar ismini değiştirecek seçimden önce.
Değil mi?
E, tabii anne yani eskiden mahkeme kararı gerekiyordu bir isim değişikliğinden.
Şuna bak ya.
E,
Sapsarı. Aa pardon. Hamurun içine bir e, kahve kaşığı e, şey yaptım.
heh, zencefil, zerdeçal.
E, zerdeçal koydum.
Evet.
Yani onu söylemeyi unuttum. Yumurtanın yanında o da hem vitamin olsun hem de renk versin diye. Ama ben renkten daha çok sağlık açısından kullanıyorum.
Evet. Peki Okudan teyze yemek yaptığı zaman sizi çağırır mıydı?
Hmm, Ay Okudan teyze bir e, böyle nasıl işte senin sevdiğin fasulye var ya, taneli fasulye, güz fasulyesi.
Hı. Evet.
Onun kurusundan, kuru yeşil fasulyeden yemek yapardı.
Hı hı. Ha.
Hmm. Onu yufka ekmeğin içine bana sıkardı.
Hı.
Ben severdim. Bizim evde pek pişmezdi o yemek. Ama Okudan teyze her seferinde gel gel Tülümaya.
Hı hı. Sana tülümaya mı diyor?
<laughs> Evet.
Tülümaya.
Ee, ben herkesle barışık olduğum için Mukadder teyze de heyre çorbası yaptığında heyre çorbası yapma nasıl nur içinde yatsın ya. Çok iyiydi ya bizim komşularımız.
Ya sizin iyiymiş. Bize bir gram kalmadı.
Mahallemiz
Ben hiçbir komşudan öyle bir, eee, güzel hareket görmedim çocukken.
ama biz gurbet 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 e, gezdik. E, Herkesten korkuyorduk. Herkes birbirinden sakınıyordu, korkuyordu yani.
Tanımıyor kimse birbirini.
Ama memlekette öyle değil. Bir mahallede biz akraba gibiydik yani.
İşte onu onu yok etti şey, eee, bu endüstri çağı.
Hakikaten hiç, evet. Ee, mesela yufka ekmek evlenirken oradan koku gelirdi. Ya bizim karnımız acıktı, bize bittik yapıverin derdik. <laughs> Sanki anamızın babamızın evi gibi komşular. O kadar sevinirlerdi. Hemen anneme söylerdik işte. Peynir, e, tereyağı verirdi. Veya lor, basma lorla ben çok severdim.
Çok iyi beslenmişsiniz aslında. Temel gıdalar çok şeymiş sizde.
Evet, işte o soğuk günlerde Mukadder Hanım teyze nurlar içinde yatsın.
Imm.
Heyre çorbası mis gibi kokar. Tereyağında yapıyor tabii onu. Mukadder teyze çorba mı yaptın? Gel gel. <laughs> Otururduk. Çoluk çocuk onların şeyinde yani Mustafa amca da olsun. E, babalarımız da çok hoşgörülüydü.
E, çocuk gözüyle tabii farklı bir dünya algısı oluyor insanda.
Evet.
Kışın siz, eee, dondurma gibi bir şey yer miydiniz çocukken?
Aa, tabii. E, biz onu yazın da yerdik. Küpe Dağı'ndan Torosların e, bir bölümü kar yatağı diye bir yer varmış.
Hıı.
Oradan e, onu ustaları gider keserlerdi. Çuvallar içinde kar getirirlerdi.
Bu, ııı, katır sırtında galiba anlatmıştın.
Evet, evet.
Bizim ilk kitapta var senin yazdığın.
Evet. E, Pekmezle veya reçelle renklendirip yerdik. Yazın yerdik. Yazın bir de su dolapları, buzdolapları falan olsa bile evlerde elektrik belirli saatte gelir giderdi.
Hımm. E Allah Allah.
Tabii gece belirli saatten sonra bizim lambalar yanardı. Lüks yanardı veya misafir varsa.
Lüksü hatırlıyorum bak.
Hı. E, çünkü şey elektrik kesilirdi.
Öyle olunca e, yazın e, mutlaka o karlardan soğuk sular
Anne bu sohbette çay
çok güzel gider anne.
gider yani. Çay da güzel olmuş maşallah. Evet.
Kim demledi? Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çay işini biliyorsun şimdi.
Biliyorum.
Tatar böreğimizi de göster orada annem.
Nerede Tatar böreğimiz?
O kestim Tatar böreğini.
Aa, şimdi nasıl göstereceğim onu? Şöyle alayım.
Biz Seydişehir'de kare kare keseriz.
Alamıyorum. Bir saniye alayım.
Annem tehlikeli hareketler onlar.
Bağlansın. Evet, bağlantımız kesildi. Kusura bakmayın. Neden kesildi? İnternet çekmiyordu sanırım. Ne demiştin anne?
Ee, bunu aynı hamurdan birazcık meleksesini büyük yapıyoruz, bezesini.
Meleksi'yi biliyorlar mı?
Meleksi beze, hamur topu.
Hı hı.
Hmm, yöresel isimler bunlar. Ee, ve açarken bunu biraz daha büyük açarız. Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, bizim su böreği hamurundan birazcık kalın, mantı hamurundan birazcık ince. Tatlı böreğin hamuru öyle olur. O da çok e, hazır yemektir. Yüzünüzü ağartan bir malzemedir. Sarımsaklı yoğurtla ister sade ister üstüne te, tereyağında e, veya zeytinyağında bol yumurta pişirip koyabilirsiniz. Veya kır, kıymayı şekillendirip, domateslendirip, biberlendirip sos hazırlarsınız. Çok güzel bir yemek olur. Sevilerek tüketilir.
Vallahi on yedi dakika olmuş.
O zaman e, veda edelim.
Edelim mi? Zaten soru gelmiyor.
Edelim.
Hani soru belki gelir diye düşünüyordum.
Yok.
Çünkü yılmadan, e, izleyen meraklı izleyiciler var.
Sağ olsunlar. Onların da işi vardır. Şey yapmayalım. Sen de çatıya çıkacaksın.
Evet, ben de
İşini tamamlayacaksın iskeleye.
hadi o zaman şu benim seramiği göstereyim.
Evet.
Şu anda inşaat var. Bunu biliyorsunuz değil mi? Hoş bir anı kalsın bu videoda. Umarım internet kesilmez. Şimdi yukarıyı yapıyorum.
Ferhat gelmiş miydi?
Buyurun Hülya Hanım. Ne dedin?
Ferhat burada mı? Üç kişi mi?
Şu an yayındayız. Dört kişi.
Ya şu anda.
Hadi artık.
Hı.
Anneciğim sen kapat. İşin, seramik işine devam et. Hadi.
Peki. Haydi o zaman.
Kıymetli çünkü.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi. İyi günler. Sağlıkla kalın.
Güle güle.